Oturun. Lakna burada mı? Ayağa kalk.
Bir sorun mu var dede?
Tarladaki öküzlerin hepsini neden bırakıp gittin? Peki söyle bana. Nasıl başıboş bırakırsın?
Dede, hayvanlar gidecekleri yeşil alanı görebilirler. Ben orada durabileceklerini düşündüm.
Bana bak Lakna. Karısı ve sürüsüyle başa çıkamayan bir erkeğin başka bir şeyle başa çıkabilmesi mümkün değildir. Başka bir sorumluluk almaya da hakkı yoktur. Anlıyor musun? Bundan sonra senin hakkında herhangi bir şikayet duymayacağım. Otur. Şimdi başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Ee, evet dede, şu anki ciddi konuyu hepimiz çok iyi biliyoruz. Buranın sahibi sizsiniz dede. Bize doğru yolun ne olduğunu söylemiştiniz. Biz de düşündük, taşındık ve şu anda bir karara varmış durumdayız efendim. Altınlarımızı pazarda satmayacağız. Aynı sizin söylediğiniz gibi yapacağız ve altınları doğrudan şirkete teslim edeceğiz dedi.
Bu gerçekten çok güzel. Biricik torunumu buraya çoktan çağırdım. O çok iyi eğitim almış biridir. İngilizce de konuşabiliyor o. Kıymetli eşyalarımızı uygun bir şekilde şirkete teslim eder.
<laughs> Ama torununuz henüz buraya gelmedi.
Ne? Torunum daha gelmedi mi?
Bekle. Neden bu kadar geç kaldın? Bugünün günlerden cumartesi olduğunu unuttun mu yoksa? Bugün çok işimiz var. İş konusunda tembellik edenleri hiçbir zaman sevmemişimdir.
Dede, önce yağmura sonra da trafiğe takıldım.
Dedeciğin endişelendi. Benim torunum hayatı boyunca dualarımı hep tek başına aldı.
Dede, şu anda bilmece gibi konuşuyorsun.
Evet, şu anda bilmece gibi konuşuyorum, öyle mi? Önce evlenip evlenmeyeceğine karar ver.
Dedeciğim, bana biraz daha zaman vermelisin.
Ah torunum, ben büyük annenle evlendiğimde o peçe takıyordu. Yani evlilikten önce büyük annenin yüzünü hiç görmemiştim. Baban da annenin yüzünü ilk kez annen elinde bir çay tepsisiyle titreyerek önüne geldiğinde gördü. Gidip annene ve babana sor istersen. Bu zamana kadar aralarında bir sorun olmuş mu?
Ama dede, şu anda yeni nesil çok değişti.
Torunum, yeni nesil değişse bile gelenek asla değişmez. Ayrıca ben kızı gördüm. Onun ve akrabalarının evini gördüm. Her şey yolunda görünüyordu. Ortada hiçbir sorun yok. Şimdi ise ne yapacağımızı düşünme zamanı geldi. Bak torunum. Şu anda sakinim, hem de çok sakinim. Ama eğer bir gün olur da sinirlenirsem evlilik işlerini başlatırım. Bay Thakur'un evine gelirim. Sonra deden sana gelin bulmadı diyemezsin. <laughs>
Dede, eğer benim yerimde olsaydın sen ne yapardın? Kalbini mi yoksa mantığını mı dinlerdin?
Bak torunum, bir karar almak isteyen kişi bu kararı alırken kalbiyle mantığı arasında tercih yapıyorsa bu dünyada asla saygı göremez. Gerçek bir adam sadece aldığı kararın doğru olduğunu anlayabilmesiyle ayırt edilebilir. Evet, gerçek adam işte odur.
Dede lütfen bana biraz daha zaman ver. En azından hayat arkadaşım için zaman ver.
Bak torunum, bu evde söz konusu olan şey sadece senin hayat arkadaşın değil. O kız buraya gelip sadece senin karın olmayacak. Aynı zamanda köyün saygı duyması gereken biri olarak aile geleneklerimizi uygun bir şekilde devam ettirecek. Sonuçta Baldev Singh'in gelini olacak.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।